2015 yılında İlhan Eldetme ve Erol Şaşmaz ortaklığında tekstil imalatı yapmak üzere İstanbul Sultanbeyli'de kurulan Umut Tekstil'e konuk olduk şimdi de. Firma yetişmiş personeliyle kaliteden ödün vermeden pantolon imalatı yaparak ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Bizler de firmanın yönetim kurulu başkanı İlhan Eldetme'ye mikrofonlarımızı uzattık ve firma hakkında kendisinden bilgiler aldık.
Umut Tekstil 2015 yılı Haziran 1 itibariyle hayata geçmiş durumda. O günün şartlarında 10 kişiyle başladık. Şu anda 90 kişiye istihdam vermek durumundayız. Tabii ki hedeflerimiz daha büyük 150-200 kişi personele çıkartıp üretim anlamında daha hızlı bir şekilde müşterilerimize hitap etmek. Şu anda fason dikim üretimi yapıyoruz. Pantolon, bayan dış giyim pantolon üretimi yapıyoruz. Denim olarak yapıyoruz. Şu anda 90 kişiyiz. Günlük 1500, haftalık 7500, aylık da 30.000 civarında üretim yapıyoruz. Bu hedefimizi yaklaşık bir 50 bine çıkartmak aylık olarak. Onun çalışmalarını yaptık. Altyapı çalışmalarını yaptık. Şu anda makine tesisatlarımızı da yaptık. Büyüme anlamında yavaş yavaş ilerliyoruz.
Tekstil sektöründe kısa sürede büyük bir başarı elde eden İlhan Eldetme, gösterdikleri bu başarının sırlarını ekonomi dünyası izleyicileriyle paylaştı.
İlk önce hayallerimizin peşinden koştuk ortağımla birlikte. İlk önce hayal ettik. Sonra hayalimizi gerçekleştirmek için adımlar attık, makineler aldık, personel bulduk, üretimimizi hızlandırdık. Daha sonra çalıştığım firma işte biraz daha büyüyün, oranın desteğiyle, etkisiyle bu hallere geldik. Tabii ki zor bir süreç oldu. Çok sıkıntılı bir süreç oldu. Hiçbir zaman yılmadık. Mücadelemizden yorulmadık. Devamlı mücadele ettik. Açık söylemek gerekirse aç kaldık, susuz kaldık. Ama 90 kişiye şu anda ekmek veriyoruz. Onun mutluluğu, onun hazı içerisindeyiz açık söylemek gerekirse. Ve sevinçliyiz. Mutluyum açık söylemek gerekirse yani. 90 kişiye ekmek vermekle birlikte biz burayı tabii ki büyüteceğiz. 150 kişi, 200 kişilik bir personel portföyünü getirip daha hızlı bir üretim, daha farklı markalara iş yapmak, bir markalaşmak yolunda ilerlemek amacımız, hedefimiz bu. Yani tabii ki bu her şey pat diye olmaya bir zorlu süreçten geçtik. 4,5 senelik buraya gelmemiz hiç kolay olmadı. Sıkıntılı ve sancılı dönemler oldu. Onların altından kalkmayı başardık ve hedef koyduk.
Bu hedeflerimizin peşinden de hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz, devam edeceğiz ekibimizle birlikte. Onlar bizim, ben personel gözüyle bakmıyorum, yol arkadaşımız gözüyle bakıyorum. Hepsini tek tek canı gönülden teşekkür ediyor, kutluyorum onları da. Bizimle beraber yol aldıklarından dolayı. Onlar bizim kardeşimiz diyorum, yani yol arkadaşımız diyorum.
İlhan Eldetme ileriye yönelik hedeflerini mikrofonlarımıza anlattı.
Hedeflerimiz ilk önce kalite anlamında yukarı çıkartıp Avrupa'ya mal yapmak. Direkt anlamda şu anda bir firma aracılığıyla mal yapıyoruz. Hedeflerimizden bir tanesi de kendi müşterimizi bulup Avrupa'da direkt ihracatımızı yapmak, kendi markamızla birlikte. Hedeflerimizden bir tanesi bu. Burası büyümek, kurumsal bir firma olmak. Tabii ki kurumsal firma yolunda ilerliyoruz ama bunu hayata geçirip bir an önce, işte en kısa zamanda diyelim, kendi markamızı veyahut da dışarıdan bir tane müşteri bulup direkt kendi ihracatımızı yapmak. Hedeflerimizden bir tanesi bu. Yani ciddi anlamda yatırımlar yapıp Avrupa'ya mal yapmak.
Ekip arkadaşımız Mehmet Savaş şimdi de firmanın üretim tesisine gidiyor ve firmanın diğer ortağı Erol Şaşmaz'dan bilgiler alıyor.
Şu anda da diğer firma ortağımız Erol Şaşmaz Bey ile beraberiz. Erol Bey, bu kısımda kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz? Burada neler yapıyorsunuz? Bant sistemi var herhalde.
Alt kulüp dikiyoruz, pantolon dikiyoruz, ihracat yapıyoruz. Toplam 95 kişiyiz.
Evet.
Yurt dışına çalışıyoruz, Almanya'ya çalışıyoruz.
Peki efendim, burada ilişkileriniz nasıl? Abi gibi misiniz? Patronluk yapıyor musunuz?
Ya burada kimse, biz patron değiliz. Herkes, biz de işçiyiz. Herkes kardeş burayla. Biz patron evet, biz patron gözüyle bakmıyoruz.
Güzel bir aile ortamı var herhalde.
Biz de onlarla beraber sabah 8'de akşam 6.30'da çıkışımız oluyor. Hep beraber mücadele ediyoruz.
Evet. Peki efendim, nasıl ilişkileriniz? Yani şu ilişkileriniz nasıl derken mesela sosyal aktiviteler falan yapıyor musunuz arkadaşlarımıza?
Tabii sosyal hakları var, her sosyal hakları var. Yazları pikniğe gidiyoruz. Ya böyle pazar günleri gezmeye gidiyoruz. Sosyal hakları var genellikle, hepsinin var.
Yani yaşantılarını en üst düzeye çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Elimizden geldiği kadar yapıyoruz.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.